Dini ibretlik kıssa hikayesi. Rizikda Allah'a güvenmek. Eş'arilerden Ebu Musa, Ebu Malik ve Ebu Amir, başka birkaç kişi ile birlikte Peygamber Aleyhisselam'ın yakınınına hicret ettiler. Yiyecek bir şeyler kalmadığı için, içlerinden birini, yiyecek istemek için Peygamber Aleyhisselam'a gönderdiler. Giden kişi Peygamber Aleyhisselam'ın yanına vardığında, kendisine: "Yerde yürüyen ne kadar canlı varsa, hepsinin rızkı ancak Allah'a aittir." Tırnak işareti, mealindeki ayeti kerimeyi okurken görür. Kendi kendine, Eş'ariler Allah'a isyan etmişlerdir, diyerek ve Peygamber Aleyhisselam'ın yanına girmeden, dönüp geri gelir ve onlara: "Müjdeler olsun, size imdat geldi," der. Bu sözü işitenler, Peygamber Aleyhisselam'ın durumunu öğrenip, kendilerini müjdelediğin sanırlar. Bunlar bu hal üzere iken, içi et ve ekmek dolu bir tepsiyle iki adam yanlarına geldiler. Adamların getirdikleri et ve ekmekten doyuncaya kadar yediler. Sonra birbirlerine, yemekten artanı Peygamber Aleyhisselam'a götürelim dediler. Peygamber Aleyhisselam'ın yanına vardılar ve, "Ey Allah'ın Resulü! Hayatımızda bize göndermiş olduğun yemekten daha güzel ve tatlı bir yemek görmedik," dediler. Peygamber Aleyhisselam, "Ben size bir şey göndermedim," buyurdular. Bunun üzerine onlar, Peygamber Aleyhisselam'a kendilerinden yiyecek istemek için adam gönderdiklerini bildirdiler. Peygamber Aleyhisselam kendisine gelene ne yaptığını sordu ve sonra şöyle buyurdu. O, Allahü Teala'nın onlara gönderdiği bir rızıktır. Onlar ondan doyuncaya kadar yediler, buyurdu. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.